Evet arkadaşlar. Merhaba. Ertuğrul, bugün sizlerle yepyeni bir video ile beraberiz. Bugün Fake Server'dan, yani Clash of Clans'tan öncekisinde de nasıl yapacağınızı öğretmiştim arkadaşlar. Önceki videolara bakabilirsiniz. Bugün bundan oynayacağız arkadaşlar. Evet. Bakın. Hava ve kara yapalım şunları. Bunları hava ve kara yapın abi ya. Arkadaşlar burada şimdi gelişeceğiz arkadaşlar. Hileli yani bildiğiniz. Bir klanı var, onun klanına gideyim arkadaşlar. Doğrusu klan onun değil de. Evet arkadaşlar, bu klan adı Yavuz BJK arkadaşlar. Şu anda o da oynuyor yanımda arkadaşlar. Merhaba Yavuz.
Evet. Merhaba.
Arkadaşlar o şimdi 73 level olmuş. Gece boyunca oynadı arkadaşlar. Ben hiç oynamadım.
74.
Aynen 74 level olmuş şimdi. Ama arkadaşlar burada şeyin gereği yok ya. Bu mu? Yok abi.
Bak King yazıyor, King.
Evet bu arkadaşlar.
Ben 3. sıradayım. Bir de tek 74 var orada.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Yavuz Bey gördüğünüz gibi herkesin aynı arkadaşlar. Kupa falan aynı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben de girdim klan arkadaşlar. Şimdi beraber buradan konuşup da oynayacağız, hem de klandan da konuşacağız. Neden olmaz? Biraz kastından dolayı arkadaşlar biraz bekleyeceksiniz de gelmesini klanın. Herkes de oluyor arkadaşlar. Bizde de oluyor yani. Birkaç tane büyü basalım. 5 tane büyü yeter. Şimdi şuradan. Bugün binici golem saldırısı yapacağım arkadaşlar. Sizin için çok istek geliyor arkadaşlar. Binici goleme çok istek geliyor. Çünkü feci güzel bir saldırı oluyor arkadaşlar. Bir de şerbet kulelerine saldıracağız arkadaşlar. Ödeşmeye de saldırabiliriz. Ödeşme ama ödeşme öyle bildiğiniz gibi değil yani. Yeterli de yer yokmuş. Zaten dolmuş arkadaşlar. Bakalım ne kadar yer dolmuş. 35 tane golem, 190 tane binici ile
Hangi klandasın?
Evet arkadaşlar. Ben da yazdım. Belki ona gitmiştir. Başkalarının yazdığını görüyoruz. Kendi yazdığımızı da göremiyoruz. Neyse arkadaşlar, onlar gider ya şimdi.
Evet, kendi yazdığımız gibi.
Evet. Evet, ben gözüküyorum arkadaşlar. Bakalım profilim nasıl.
Bak sen.
Evet, saat daha sabah.
Ha? Erken mi kalkıyorsun?
Ertuğrul abi.
Evet arkadaşlar.
Ha? Ertuğrul.
Evet. Şimdi bir saldırı yapalım arkadaşlar. Sizinle beraber bir saldırı yapalım.
Sen hala çekiyor musun?
Golem birinci saldırısı. Evet arkadaşlar. Yani nasıl desem. Şimdi şöyle yapın arkadaşlar.
Olmadı, kayıt olmadı.
Evet arkadaşlar. Yani kayıt biraz bozuldu ama olsun arkadaşlar. Bir şey yok ya, sorun yok. Evet arkadaşlar, şimdi şurada hepsini kaldırdığın arkadaşlar. İlk başta zaten 220 11 tane şeyiniz oluyor arkadaşlar. Neden sürüklüyoruz ki ya? Bir saat uğraştıracağım ben. Hepsini yapın çünkü şey bir sürü şey var. Savunma var. Kaynak falan da alacaksanız hepsini böyle etrafına döşeyin. Birazdan da golem birinci saldırısı yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi içeriye elimizde olan savunmaları koyalım arkadaşlar. Şöyle şuraya 10 tanesini. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz böyle. Her etrafına koyalım bunları arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu hilede kazanamama ihtimalimiz olmamalı yani. Olmamalı arkadaşlar yani. Olamaz da yani.
Evet arkadaşlar, alalım şöyle. Cehennem kulesini koyalım. Bunu da böyle koyalım. X yaylarını şöyle bir tarafa. Ben de sadece şu anda bir kahraman var. Evet, bir kahraman var arkadaşlar. Şunun da etrafını böyle saralım. İki katmanlı olsun diyordum ama olmayacak galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle yapalım. Sırayı seçelim. Kaldıralım. Şunu kaldıralım. Şuradan böyle yapalım. Evet. Barbar kralı böyle koyalım arkadaşlar. Şimdi öbürlerini de şu köşelere, kenarlara koyun arkadaşlar. Köşe olduğundan dolayı şunları köşeye koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle. Bu taktik aslında güzel arkadaşlar. Çünkü fazla şey var ya. Fazla fazla. Benim şu anda depom dolu arkadaşlar. O yüzden 2000 2000. Evet arkadaşlar.
E kızım o kendi erkek erkek erkekle oynar. Siz de niye oynasın?
Evet arkadaşlar, klan kalesi düzeni yapıyoruz. Böyle buraya koyalım.
E kızım onlar kendi erkek erkek erkeğe oynuyor. Onlar bilgisayar oynuyor. Siz de kız kız oynuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu kaydedelim. Şimdi savunma alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın gördün, savunma almadan önce arkadaşlar okçu kraliçeyi de alalım arkadaşlar. Sonra bir saldırı yapalım arkadaşlar. Golem birinci saldırısı. Golem King de mi alalım? Hem birinci King de alırım. O zaman tam Golem birinci saldırısı olur. Bu arada Yavuz Selim, sen de bir saldırı yap.
Az önce yaptım. Şimdi bir savaşçıyı topluyorum. Savaşı yapacağım.
Arkadaşlar arttırmayın ya. Bir savaşa gidip geldiğiniz anda bitiyor. Zaten arttırmaya da gerek yok. Boşu boşuna ziyan ediyorsunuz.
Şimdi birkaç tane de şey üretelim. Öfke üretelim. 2 tane de 3 tane olsun hadi. 3 tane de öfke üretelim. Öfke çünkü çok iyi. Bence çok iyi. Üretelim. 3 tane deprem.
Uuu. Ben buraya saldırırım adam. Hadi bismillah derler.
Evet arkadaşlar, şimdi savunmalarla ilk önce bu golem birinci saldırısı yapalım biz.
Buradan golemleri göndereyim.
Birinci kralı alalım arkadaşlar buradan.
Oradan cadıları göndereyim.
Arkadaşlar daha Yavuz Selim oyunu pek iyi bilmiyor arkadaşlar. Normal Clash oynamadığı için bu onu da öğrettik zaten hilesini. O yüzden arkadaşlar pek oyuncuların ismini bilmiyor. Evet arkadaşlar. Golem binici saldırısı. Arkadaşlar şimdi çok kasabilir arkadaşlar. O yüzden videoyu durduracağım. Düzgün bir köy gelirse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi normal bir köy düzeni. Ben böyle bir köy görmüştüm arkadaşlar. 8. seviye bir köy. Normalde ben de böyle yapacaktım, bakın. Size bir öneri arkadaşlar. Diyelim hani 7. seviyeye direkt 10. seviyeye basmayın arkadaşlar. Bakın lütfen arkadaşlar. İlk önce 7. seviyede açılan hepsini basın arkadaşlar. Böyle normal bir Clash düzeni yapın arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Burada bir olsun arkadaşlar, sorun değil. Evet, başladık. Şimdi binicileri bırakıyoruz arkadaşlar. Ardından golemleri. Normalde ilk önce golemleri bırakmamız gerekiyor. Bu hile olduğundan dolayı arkadaşlar. Ama adamın düzeni iyi ha. Birkaç tane öfke bırakalım şimdi şöyle. Şunlara da bir öfke. Size de bir öfke. Evet arkadaşlar, şurada öfkelerimiz boşuna gitmesin arkadaşlar. Golem King.
Odamı çeksin.
Bakın arkadaşlar, King'ler sadece şeylere dalmıyor. Ama ürettik şeyler hepsi başka şey savunmalara dalıyor arkadaşlar.
Süleyman.
Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle şu golemlere de bir şey bırakalım.
Getir.
Şuradan şöyle, ne akılsızlar ya bunlar. Hadi bakalım. Bu adam çok iyi oynamış arkadaşlar. Ben de normalde ilk başta öyle yapacaktım ama maalesef arkadaşlar yapamadım. Yani bu oyunda kazanamama diye bir şansınız yok yani. Sadece şöyle bir kazanamama şansınız olabilir. Full goblin basarsanız arkadaşlar.
Neredeyse bütün binciler gidiyordu ha.
36. 36 tane goblin. 22 tane.
Şimdi Valkyrie Golem saldırısı yapacağız arkadaşlar. Çünkü bu da yoğun bir istek arkadaşlar. Valkyrie Golem. Evet arkadaşlar, basalım Valkyrie'lerimizi.
Başlıyoruz.
Veya Valkyrie cadı saldırısı yapalım arkadaşlar. Cadı da çok iyi arkadaşlar ya. Yeterli yer mi yok? Valkyrie da almıyor demek ki dolmuştur. Şimdi nasıl bir saldırı yapacağız arkadaşlar? 163 tane Valkyrie, 58 tane cadı arkadaşlar. Dediğim gibi alamama şansınız yok. Ama bazen olabilir arkadaşlar. Mesela çok iyi geldi arkadaşlar. Bakın. Şimdi Golem King falan da kalmış değil mi ya? Evet arkadaşlar, bakın şimdi. Şuradan bıraksam şey anlar mı? Aha, Goblin King. Bakalım ne yapacak abi. Hiçbir şey. Of. O Goblin King'e bak abi, ne oldu ya öyle o. Bu arada şöyle şuralara bırakalım bunlardan da. Bunlar iyi bir şey üretsin. İskelet ordusu üretsin şöyle. Şöyle sonra tam şu ortaya bırakın arkadaşlar, bakın. Evet arkadaşlar. Böyle bırakıyoruz şunları. Yani şey almanın bir amacı yok zaten, toplayamıyorsunuz. Sonda almanın bir amacı yok. Barbar kralı yok, kraliçeyi de bırakalım. Ben hemen güçlerini basıyorum arkadaşlar. Ne de olsa hiç bitmiyor. Golem King ve Hog King'i de bırakalım. Evet arkadaşlar, böyle <coughs> bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hile gördüğünüz gibi yenilme diye bir şansınız yok. Görüşürüz.